Garavel Bey, Arif'le Bob sizi çağırıyorlar.
Tamam.
Ha, tamam.
Abicim tamam da ben taytla rahat hareket edemiyorum ki ya.
Ya omuzlar falan açık, gayet güzel oldu ya. Bırak Allah aşkına ya.
Ya Garavel Usta Allah aşkına baskın için bu kostüm nasıl?
Bir süper kahramanda kıyafet önemlidir Arif. Bu biraz
Çok seksi olmuş bence.
seksi. Değiş.
Bu nasıl? Ha?
Yani.
Geç.
Böyle. Ha?
Şapka bozuyor Garavel Bey.
Şapka bozuyormuş, geç.
Böyle. Çok efendi böyle ya. Çok efendi oldu.
Biraz klasik.
Klasik olmaz.
Ha?
Değiş, değiş, değiş.
Etnik.
Bundan dolayı. Tamam. Bu nasıl?
Muhteşem bence.
Güzel. Haydi aslanlar. Hadi Arif. Ceku'yu alın ve gelin.
Her şey için teşekkürler Garavel Usta. 12 dakikaya kadar Ceku ile buradayız.
Tamam. Güzel. Hızlısın. Yolunuz açık olsun. Çabuk gelin.
Yürüyün.
Hadi bakayım.